Merhaba, on sekiz Nisan iki bin yirmi beş saat sıfır yedi elli dokuzda Mars Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Mars bu burçta on yedi Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar kalacak. Mars Aslan Burcu'ndayken kişinin istek, enerji ve iddiacılığı ön plana çıkar. Liderlik gücünüz kendiliğinden çaba harcamadan ortaya çıkacaktır. Özellikle kendilerine fazla güvenen, e, insanlarla bir arada olduğunuzda kendinizi gereğinden fazla iddialı ve küstah olmaktan korumalısınız. Aksi halde kendi isteklerinize duyduğunuz düşkünlükten dolayı da itici bulunabilirsiniz. Mars'ın açıları sinirlerinizi, e, sinirlerinizi gösterişli ve şiddetli yönünüzü nasıl ifade edeceğinizi ortaya koyacaktır. Mars'ın Aslan'da olmasından dolayı, e, küçük bir uyuşmazlığı çabucak unutup affedebilirsiniz. Bu döneme yaratıcılık yönünüz, e, bu dönemde yaratıcılık yönünüz önde, öne çıkacağından sanatla ilgilenebilirsiniz. Yine Mars'ın Aslan'da olması sağlık için iyi bir konumdur aslında. Bu dönem sağlıklı bir yaşamın keyfini sürebilirsiniz. Ancak negatif açıların olduğu günlerde omurga ile ilgili bir sorun yaşanabilir. Eğer günleri ofiste masa başında geçiriyorsanız yoga ve meditasyon uygulamaları sorunları çözümleyebilir. Aslan Burcu kalbi yönetir. Buradaki ters stresli açılar kalp krizlerine ve kalp ameliyatlarına karşı risklerin belirleyicisi olabilir. Mars Aslan'da olumludur. Bu dönem başkaları üzerinde hakimiyet kurmak ve kendini kontrol etmek daha kolay olacaktır. Ayrıca ün ve güç peşinde gösterişi seven, sıcak kalpli ve eli açık olabilirsiniz. Çalışkan, cömert ama biraz küstah olacağınız bir dönem. Kendinizi çok beğenir ve çok güvenirsiniz. Tembelliğe sabrınız yoktur. Başkalarının bir haftada yaptığını bir günde yapabilirsiniz. Eğlenceye düşkünlük size zarar verebilir. E, dengeli olmalısınız bu konuda. Taviz vermekten, boyun eğmekten hoşlanmayacağınız bir dönem olacak. Mars'ın bu konumu daima başarılı bir mücadelenin de işaretidir. Her türlü olayı ve duyguyu dramatize edebilirsiniz. Herkesin size hemen itaat etmesini beklersiniz. Bu dönem borsa ve kumar yüzünden kayba uğramak oldukça mümkün. Bu konularda dikkatli olun lütfen. Aslan Burcu'nu yönetmek, idare etmek, ego, kibir, gurur, saraylar, organizasyonlar, kimlik, liderlik, önemli olma ihtiyacı, aşırı hırs, boyurganlık, diktatörlük gibi davranışları gösteriyor. Mars mücadele, güç kullanma, aktif olma, hastalıklar, silahlar, savaşlar, patlama, terör, risk alma, rekabet, cinsellik, öfke gibi davranışların ifadesidir. Bütün bunlar göz önüne alındığında ve süren e, Öğrenci hareketleri de göz önüne alındığında başkentler ve önemli büyük şehirlerde problemler devam edecektir. Göz önünde olan şehirler ya da mekanlarda terör saldırıları, patlamalar, silahlı çatışmalar, gösteri yürüyüşleri ya da eylemler yapılabilir. Saraylarda fikir ayrılıklarından doğan gerginlikler, sağlık sorunları, büyük anlaşmazlıklardan doğan itilaflar söz konusu olacaktır. Finansal konular, değerli kağıt alım satımları ve bankalar e, bu dönemde olumsuz etkilenecekler. Kibirli davranmak ilişkilere zor, çok zarar verebilir. Bu dönemde e, burcu ya da yükseleni aslan olanlar çok daha cesur ve atak olabilirler. Parlamak, e, göze girmek, spor ışıklarını üzerine çekmek isteyebilirsiniz ama bunu yaparken gösteriş budalalığı ile değil, eli yüzü düzgün işlerinizle yapmanız gerekecek. Bu süreçte yönetici özelliklerinizi ortaya koyarken saldırgan, öfkeli, aşırı buyurgan değil, daha yapıcı, birleştirici bir şekilde yapmanız gerekiyor. Kendinize güvenen kişileri ve olayları yönetme özelliklerinizi çok daha rahat bir şekilde ortaya koyabileceğiniz bir dönem olacaktır. Cesaret ve inisiyatif alma arzusu daha ön planda olacaktır. Ee, uğraştığınız her türlü işte tek söz sahibi olmak isteyecek. Kararlarınız da oldukça sabit ve dışarıdan gelebilecek tüm eleştirilere oldukça kapalı olacaksınız. İşlerinizi başkaları üzerine güçlü ve katı hakimiyetler kurmadan halletmeniz doğru olacaktır. E, zaferler peşinde koşan küçük çocuklar gibi davranabilirsiniz. Yalnız çevrenizdeki insanlara ne kadar kibirli ve küstah davranırsanız o kadar yalnız kalırsınız. Dikkat etmeniz gerekiyor bu konulara. E, gösteri dünyası, tiyatrocuların sağlıkları ile ilgili üzücü haberler alabiliriz. Özellikle kalp sorunları olanların daha dikkatli olması gereken bir dönem ya da gösteri dünyasında bol bol kavga, dövüş haberlerine rastlayabiliriz. Yine küçük çocuklarla ilişkili halkı sinirlendirecek, tepkilerin artmasına neden olacak durumlar söz konusu olabilir. Özellikle bu konular küçük çocukların çalıştırılması, küçük çocuklara taciz, tecavüz ve, ve benzeri gibi e, olaylar olabilir. Türkiye açısından değerlendirdiğimizde Mars Türkiye'nin para ile ilgili alanına giriş yapıyor. Ülkenin gelir kaynaklarının zarar göreceğini, bankalar, finans kurumları, para piyasaları, hisse senetlerinin bu geçişten olumsuz etkileneceğini söylemek mümkün. Altında ise bir miktar yükseliş şaşırtıcı olmayacaktır.
Bu tür videoları beğeniyorsanız beğeni, yorum ve paylaşım yaparak videolarımın ilgilenenlere ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Henüz kanalıma e, abone olmadıysanız tamamen ücretsiz olan aboneliklerimden abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi bir de hype çıkartmışlar. Ee, önünüze hype gelirse tıklarsanız da e, izlen, izlenirlik oranında yükse, e, yukarı çıkmamı sağlarsınız. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.